İkinci etap raylı sistemle ilgili hükümet yapıyor diye alkışladık, destek olduk. Bizi seçti Antalya'da hemşehrilerim sizler. üç yüz yetmiş dokuz milyon lira Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak ödedik. Bu paralar sizin paralardı. Sadece bakınız ikinci hafif raylı sistem Expo. Expo şimdi görüyorum ki sünnet düğünü, düğün buna benzer etkinlikte kullanılıyor. Şimdi geldiğimiz noktada da Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak yeni dönemde inşallah gastronomi festivallerinin yapıldığı, üniversiteler işbirliğiyle yapacağımız birçok güzelliği de yurt içi, yurt dışı sempozyumlar, etkinlikler, bir taraftan tarım, bir taraftan turizmle ilgili yapacağımız projelerimiz var. Deprem master planını başlattım. on dokuz ilçe belediyemizin yapı envanteriyle ilgili yedi defa yazı yazdım. İki belediye yapı stoğu envanterini göndermediler. Bir tanesi Serik Belediyesi, bir tanesi de Kepez Belediyesi. Turizm Bakanımıza söylüyorum. Kemer'e ziyarete gittiler inşaata. Kemer'de inşaatta yine işte Turizm Kültür Bakanlığımız işte arıtmayı şu gün işte şu tarihte bitireceğiz. C H P'li belediyeler arıtmaları yapmıyor, biz yapıyoruz. Arkadaşlar kimse babasının malını bağışlamıyor. Kimse kusura bakmasın. Burası Antalya. Antalya Büyükşehir Belediyesi Muhittin Böcek ve Mehmet Nuri Ersoy Bakan'ın imzasıyla yirmi yedi yıl gelirimizi verdik Kemer'de, atık su gelirimizi. Yani bir müteahhitlik anlaşması gibidir. Ne var ki ya Antalya Büyükşehir Belediyesi ile yapıyoruz deyin ya. Bu kadar ucuz siyaset nedendir? Neden yapılır? Yerelden kalkınma projemizle ilgili bugüne kadar yapılmayan bütün vatandaşlarımıza, köylülerimize, üreticilerimize makine teçhizatları ile ilgili hamur yoğurmadır, ceviz kırmadır, üzüm sıkmadır, buna benzer teknolojik anlamda yapılması gerekenler ne varsa. Ayrıca hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımız biliyorsunuz bin lira, iki bin lira gelirdi ayda su parası onların. elli ton suyu elli lira yaptık. Biz Türkiye'de en ucuz suyu veriyoruz. beş ton su bir ekmek parası dedik. yedi liradayken şimdi ekmek dokuz lira on lira oldu arkadaşlar. Bir ekmekten de ucuz suyumuz Antalya'mızda. Bu beş yıllık süreç içerisinde yetmiş yedi projeyle çıktım yola. yüz seksen iki proje tamamladım. Çalışmalarıma azim ve gururla inşallah beş yıl daha devam edeceğiz.